Misiniz? Hayatınız nasıl geçiyor? Vallahi beni sorarsanız idare ederim. Yani iyi olmaya çalışıyoruz da. Abi ben bu telefonu buraya koy. Ha ha. Tamam, güzeldi. Şimdi ekran biraz ee... Hayır oğlum. Parlak olabilir arkadaşlar. Oo ne parlağı, daha da kötü oldu ama. Ya kanka niye böyle oldun sen ya? Ben bu telefonu nereye koyacağım amına koyayım? Dışarıda veletlerin sesi gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bugün veletler dışarıda anasını satayım. Ben bu telefonu buraya nasıl sabitleyeceğim? Hadi dur lan. Dur. Durmazsın ki. What the fuck? Durursan sana vurmayacağım. Söz lan telefon. Tamam. Hayır sen arkadaşlar. Hayır sen arkadaşlar. Hayır sen arkadaşlar. Ya bak böyle koysam tam sorun yok, koyayım. Ama ışık. Işık ha? Oha oğlum çok parlıyor. Baksana bana, gördün mü? Ya hay amına koy abi. Abi. Delireceğim ya. Ne yapacağız? Dur. Şimdi ben bu telefonu nereye sabitleyebilirim? Düşünüyorum. Oraya olmuyor ki oğlum. Oraya da oraya oluyor evet ama şöyle bir sıkıntı var. Mouse ne yapacağız? Mouse var. Oraya koyduk. Biz bayağı sıçtık ya. O yüzden de özgürüm falan çünkü. Şimdi bunu böyle koysak tamam, böyle dursun arkadaşlar, yapacak bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok oğlum. Kız abi nasıl böyle dursun? Gözünü seveyim ya. Serdar'ın odasına benziyor amına koyayım. Yok, deprem olmadı kardeşim. Ben bu telefonu nereye koyacağım? Ben bu telefonu Ben bu telefonu nereye koyacağım ya? Kanka peynir kutusuna nasıl koyayım? Am- nasıl sabitleyeceğim peki? Ya oğlum. Ya nasıl sabitleyeceğim? Amına koyayım o zaman. Ne neyse oğlum ben <laughs> delireceğim. Nereye koyacağım am telefonu? Oraya olmuyor. Tamam buraya geç. Oraya olmuyor. Çünkü şarj uzanmıyor. Uzansa tak da şarj şuraya uzanmıyor. Burada kalsa iyi ama ışık sorunu var. Telefonda bir sorun var herhalde. Olmuyor. Odaklanmıyor.
Ciddi misin lan? Hangi videoda silmiş kanka Kutu M C? Lan ne oluyor amına koyayım? Beyler Kutu M C YouTube kanalını kapatmış galiba. Yok lan kapatmamış. Bana öyle gelmiş oğlum. Yo yo. Kanka videoları silmemiş adam. Yo. Hayır kanka adamın duruyor videoları. Hayır. Yo. Var. Aa. Neyi göstereyim oğlum, nasıl şarjda şarjda telefon kardeşim, anlamıyor musun? Bak telefonum şarjda, bak şarjda, anlatabiliyor muyum? Şarjda. Gösteremem. Bir şey yapamıyorum şu an. Telefonu oynatamam oradan. Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Ama şöyle bir şey yapabilirim. Ne yapacağım ki? Abi sabit sanatı şunu göreceğim. Telefon niye yani? Kanka şarjda olduğu için de. Nasıl ayarlayacağız onu ya? Ya telefonu böyle tam koyayım ama ışık sorunu var. Yani ne yapacağım? Ne yapabilirim? İşte alsam bak, okey aldım diyelim, koydum. Hadi şarjı da çektim diyelim. Hani biraz zorlansam da. Tamam. Al böyle yapsam. Ta oldu ama klavye bozuldu bu sefer. Güzeldi. Tamam var. Var, klavye de var. Tamam bak şu an güzel. Güzel ama hep buraya sabitleniyor telefon. Ve saçım çok kötü abi benim, yok ya yok ben yapamam. Kusura bakma, ben böyle yayın yapamam. Benim şapkamı bulmam lazım abi, yok. Yani olmaz. Yarrak gibi saçım var amına koyayım. Burada. Yok kanka ben böyle yapamam. Ben böyle yayın yapamam. So, bok gibi saçım var amına koyayım. Aleksandr Zeynep hoş geldin kardeşim. Dur şunu da. Tamam böyle, kusura bakmayın abi. Saçım çok kötü, ben böyle yayın yapamam. Şimdi yapabilirim ama. Godam ne oğlum? Sa işte biliyorum kötü. Ne diyor oğlum? Saçın çok kötü aynen. Evet evet biliyorum, berbat saçım var anasını satayım.
Tamam ayarladım şu an bir şekilde. Masa da iyi şu an. Eyvallah. Ha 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 eyvallah eyvallah tamam tamam. Ya oğlum bir şey olur işte. Ya bak abi delireceğim ya bak. Ya bak. Bu var ya bak bu kodumun şey geliyor bekleyin. Ah. Ah. İşte bu. Dur. Ha. Neyse. Bunu giyeceğim şimdi. Beyler bu arada e, şu kutu olayı var ya. E, şu hani ben mantar var ya. O her şeyi açıklamış. Bütün her şeyi şey yapmış. E, neydi? Psycho muydu? Tayko muydu? Psycho muydu? Aminake. Neyse ne işte skinleri. E, Psycho mudur? Ne o? Ya ne Psycho'su ya? Ya bilmiyorum işte. Birisi yapmış. Siktir et şunları ya. Ben mi animeye benziyorum? Hangi animeye benziyorum? Atlayayım. Bir tane YouTuber vardı ya. C miydi? C ile başlıyordu. Jayco muydu? Make? Hatırlamıyorum. Bütün olayların sorumlusu ya Jayco, Jayco. Yeah bro. Bütün olayların e, e, sorumlusu Jayco'ymuş. Yani bu bildiğimiz bizim Jayco var ya. Bütün olayların e, bütün olayların sorumlusu Jayco'ymuş abi. Galiba. Bilmiyorum. İşte ben mantar diyor. Diyor para mara bir şeyler diyor. Ben de anlamadım. Dur şarkı açalım. Bekleyin şarkısız olmaz. Hmm. Ha Jayco aynen. Jayco'yu da sevmiyorum amına. O da garip bir adam. Ya hangi animeye? Ne animesi am? Hangi anime?
Sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Çeken kovalar fazlaca.
Para lazım buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar.
Amin.
Ben de istemezdim buna mecburlar ama bebek anla. Ben beni öldürdüm için ağlayım.
Katlayalım.
Sanki hiç istemedin beni anlamayı. Yoruldum sırtımı sana yasladım. Sen düşünmedin yaktın beni cayır cayır. İçimde bir yerde hala sen, gözüm hep seni görüyor. Ne yapayım sen söyle, seni cebimde mi saklasam? Başım çok deli dönüyor, neredesin sen söyle. Bize koştur dedim mahalle, koşturdum da hale. Paket oldu hayaller.
Sen bir dur.
Hayat illegale, şarkılarım yaktı semtimde caddeler. Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Abi ne yapıyorsun? İyi takılıyorum.
Çeken kovalar fazlaca para mecburlar.
Ya ne ne hareketim animeye benziyor? Ne animesi ya?
Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar. Ben de istemezdim buna mecburlar ama bebek anla.
Bam!
Yanlış kaldım bebe, anlayamadın beni. Geceleri rüyamda hep görüyorum seni. Bir rastlamadın bana, tanıyamadın kalbimi. Acaba kim tutuyor şu anda ellerini? Sen de ben de Serseriler de sever. İstiyoruz muhabbet. Para gelir üstte. Kontak ve trafik. Bunlar elimden gelen. Sevgimi gösteremem göremediğimden. Elimdeki silah doluydu kafama doğruldu. Tüm yanlışların içindeki tek doğruydun. Bardağımı viskiyle doldurdum.
Ulan Ceyko.
Yerini doldurdum.
Beyler bu Ceyko bir kere sesteydi. Bu arada bir şey diyeceğim.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Bugün ee, şu eşeği hakkında Kutu M C ile alakalı video gelebilir.
Çeken kovalar fazlaca para lazım buna mecburlar.
Belki.
Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, saçıma aklar.
Yani bugün öyle bir video gelebilir. Her şeyi böyle kanıtlarıyla birlikte ifşa ettiğim bir video gelebilir.
Ben de istemezdim buna mecburlar ama bebek anla.
Haberiniz olsun. Yani e, çıkın böyle kalacak. Benim videomu görecek ya böyle. Böyle bakacak. Nedenini söyleyeyim çünkü sağ, sağlam kanıtlar var elimde. Yani böyle olacak. Şey, çıkın olmuş. Yani çıkın olmuş böyle olacak abi. Aa, aa, yeah. Çıkın olmuş böyle yarrağı yiyecek. Şu ergenleri banlasanız da beyler. Ergenleri banlasanız da ya. Ya da banlamayın. Bana etki, etkileşim... Aa evet lan. Ben niye banlıyorum ki? Adamlar bana etkileşim veriyor. Doğru. Doğru. Sikimde değil oğlum. Banlamıyorum. Adamlar bana etkileşim veriyor ya.
Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu. Gömlekte güneşim çokken artık sezonu da stoklu.
Adamlar bana etkileşim veriyor. Ben adamları niye banlıyorum ki? Doğru.
Arabaya ilk binişim çekilişim yüzünden yarı yolda çektiğim otostoptu.
Sövsün dursun amına koduklarım çocuklar. Orospu evlatları sövsün dursun ya.
Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yalan.
Doğru lan, bana etkileşim kazandırıyorlar.
Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram.
Ben niye söylüyorum ki?
Bir gelsen tamam.
Bir dakika. Chat mi gitti? Chat niye gitti kankacığım? Gene yayın, evet gene YouTube kapatmış gene. Ya niye abi, bak YouTube'cum benim. Sen niye benim durup dururken YouTube chatimi kapatıyorsun ya? Ya oğlum senin sorunun mu var YouTube yetkilileri? Oğlum ne istiyorsunuz benden? Bak gene kapatmışlar ya, bak gene kapatmışlar ya. Allah Allah. Ya ne abi, ben mi varım amına koyayım, bu ne lan? Valorant beş versus beş gelin. Ya yarram ben niye sana Valorant beş versus beş geleceğim? Yarrama bak. Durun abi dur, yeniden yayın açsam gider mi ki? Bilmiyorum ki, gider mi ki acaba? Yine bir bir şey yazmamız lazım. O zaman bizim küfür etmememiz lazım. Çünkü YouTube beni görüyor şu an sadece. Yani o koskoca YouTube, koskoca YouTube beni görüyor. O yüzden küfür etmememiz lazım abi. Herkes de çıkıyor yayından. Dur. Hemen. Bunu Mın kehetini açın. Açın. Ee, tamam tekrardan bir yazdım YouTube'a şu an. YouTube'a dedim bir şeyler yazdım işte. Şimdi göndereceğim YouTube'a. Tamam. Beyler gönderdim YouTube'a. Şu an gönderdim. Evet gönderdim. Tamam. Bakalım geri dönüş gelecek mi? Herhalde gelir diye düşünüyorum. Beyler şu yayını e, yayın var değil mi? Yayın var evet. Şimdi ben yayını kapatıyorum. E, biraz bekleyeceğim. Bir on dakika falan. on dakika sonra tekrar açacağım yayını. Okey bekleyin abi. Geliyorum birazdan. on dakika sonra bir daha açacağım.